Evet, hepimiz hoş geldik arkadaşlar. Şimdi ilahi irade yasalarıyla uyumlanma bugünkü atölyenin konusu. Daha önce dinleyenler oldu ama bugün biraz daha katmanlı bir haliyle anlatacağız e, bu başlığı. Şimdi burada e, maddede yaşarken bile bizim için yasalar, kurallar kıymetli. Yani hepimizin hayatını düzenleyen bir hal. İşte doğanın kanunları var mesela. İşte trafiğin kanunları var. Yaşadığın evin kendi içerisinde kuralları var. Bu senin hayatını etrafındakilerle uyumlamak konusunda daha başarılı bir insan yapıyor. Şimdi ben ilk nasıl yani falan diye düşünmüştüm yani. Nasıl işte yaşadığımız alem kurallarla yönetiliyor ama hani ben bunu otuzlu yaşlarıma kadar hiç bilmiyordum. Yani nasıl? Ha bir de bilmiyordum kısmından ziyade ben nasıl böyle olmadığını düşündüm. <laughs> Yani senin